Sevgili öğrencilerimiz, sayın koro şefimiz, birlikte olmanın mutlu dakikalarını, son zamanlarını yaşıyoruz. Törenimiz burada sona erdi. Daha doğrusu çocuk, Gökkuşağı Çocuk Korosu'nun çok güzel bir etkinliği oldu. Bu süreçte pandemi döneminde yapılabileceğin en güzelini yapıldığını düşünüyorum ben. Şahsen her birinin yeteneğinden dolayı ben onlara yıldız ilan ediyorum. Hakikaten çok başarılılar. Başta ailelerine, öğretmenlerine bütün canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi bu güzel yıldızlarımızın e, plaketlerini, ödüllerini, madalyalarını vermek üzere değerli velimiz Atanur Beyefendi'yi huzurunuza davet ediyorum. Buyurun.
Merhabalar. Ee, ben birçok kişiyle e, ilk kez gerçekten tanıştım. Yani yüz yüze, fiziki ortamda ve çok sevdim. Gelen herkesi, bütün velileri ve çocuklarımızı çok sevdim. Büyük yetenekler. Böyle zamanlarda lafı çok uzatmamak gerekiyor. Gamze hocamıza çok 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 teşekkür ediyoruz. Size de.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, gönlünüze sağlık.
Şimdi evet, isim söyleyeceksen ben
Tabii isim söylüyorum. Ee, hepsi de birbirinden güzel, birbirlerine de benzer çıkmışlar. Ee, Ece, Ece Atalay'ımız. Evet, Ece'mize madalyasını.
şimdi bunu, bunu şöyle. Sen gel buraya.
Evet Ececiğim.
Sonra sen bunları olur mu? Sen de. Sen benim hep asistanım ol. Tebrik ederim. Ee, zor şarkılar seçmişsin.
Evet, tebrik ediyoruz.
Çok güzel oldu. Evet. Burada Berfin var.
Evet, Berfin'imiz.
Berfin sen de buraya.
Berfin'cim sen de gel.
Evet.
Yıldız Berfin Özel.
Ee, bütün, bütün sahneyi dağıttın. Binlerce kişi olduğunu düşün ve hepsini eğlendirdin. Ama en çok da kendin eğlendin. En güzeli o zaten. Tebrik ediyorum. Evet. Bu da senin.
Evet.
Senin dansın, Melisa, sen de gel buraya Melisa.
Melisa Elçin'in.
Senin dansın da çok iyiydi. Ee, bir de e, en az yaramazı da seni ilan ediyorum. Ee, bu yıl çok iyiydi. Seni seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Onları alayım.
Evet, şimdi plaket takdimi için.
Gel.
Bu öğrencilerimizin hepsi birbirinden yetenekli. Hiçbirine yani ayırmıyoruz. Hepsini çok seviyoruz. Madalyalar verildi, yapıldı. Sağ olsun sevgili Alev Hanımcığımız da bu konularda vesile oldu bizlere. Evet, madalyalar, bu plaketlerimiz de yine diğer öğrencilerimiz gibi yetenekli olan çocuklarımız için hazırlandı.
Siz de
Uluslararası yarışmalarda hepsi ayrı ayrı birer yıldız. İnanın e, gurur duyuyorum. Çok çok güzel bir kitle. Diğer e, beyefendi öğrencimiz de konservatuvara hazırlanıyor.
Ee, Emircan Doğulu, sizi şöyle alayım.
Ee, çok etkilendik.
Emircan Zorlu.
Gerçekten bütün tarihlerin buluştuğu e, bir müzik şöleniydi o.
Evet.
Udlar ve Türk musikisi.
Evet.
Ee, çok tebrik ediyorum. Böyle bir alanla uğraştınız ve gerçekten çok e, emek verdiniz ve çok güzel çaldığınız için. Bu sizin. Buyurun. Çok başarılar artık. Teşekkür ederim. Tebrik ederim. İsimler yazıyor zaten. Ee, küçükten başlayalım. Ee, Su Sema Memiş. <laughs> Buyurun. Bugün buranın en küçüğüydü. Ee, evet, Berfin de var. Berfin senden birazcık e, büyük. Ama herkes yetişmeye, herkes arkadaş olmaya çalıştım. Çok güzel bir grup gördüm. Ekip hem dans olarak hem müzik olarak. Tebrik ederim seni. Gel bakalım. Evet. Bunu en sona saklayalım. Evet, bir başka yıldızımız. Zaten yıldız ismi de çok.
Evet.
Evet, Adasu Yıldız. Bu birinciliğin için seni de tebrik ediyorum. Evet, e, seni önceden beri zaten biliyoruz, ediyoruz. Ama aynı zamanda bütün herkesi toplayıcı bir rolün de var burada. Sana emanet, e, ikinize emanet aslında. Evet, ikiniz büyük ihtimal herkesi e, çok iyi seviyelere de getireceksiniz hocanızla beraber.
Evet. Evet.
Takdir ediyorum ve başarının devamını diliyorum. Ee, ve <laughs> sunuculuk geçmişim çok yok.
Evet.
Ama e, öncelikle bizi sesiyle büyüleyen Gamze hocamız ve e, takip ettim.
Evet. Sağ olun.
Çocuklara o kadar toleranslı davranıyor ki e, orada kendilerini ifade ediyorlar. E, o alanı açtığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Rica ederim.
Biz hep mutlu olduk. E, hep de içimiz rahatladı.
Sağ olun.
Çocuğumuz ne güzel iletişim içinde ve büyükleriyle e, çok hoştu.
Evet, sağ olun.
E, burada sizin bir birinciliğiniz var ama e, eminim kaçıncı birinciliğinizdir.
Evet.
E, teşekkür ederim.
Şey, o birincilikler varmış. Ben de biraz da geçmişe döndüm aslında.
Evet. Evet.
Geçmişe dönmeden e, geleceğe bakılmıyor.
Evet.
E, özüme döndüm, sözüme döndüm, kendime döndüm.
Evet.
Önce teşekkür ediyorum. E, ben de sizlere sağ olun, var olun diyorum. E, birkaç söz söylemek istiyorum. E, şimdi önceleri ilk başta şöyle çok kısa bir e, vakit almak istemiyorum ama bir tanecikler, yıldızlar. Evet, Pamuk Prensesler, Cinderella'lar hepsi. Ama e, çocukluğuma döndüm, çok mutlu oldum, çok gururlandım. Hakikaten onların önde ve güzel gitmesi beni çok mutlu ediyor. Evet, birincilikler var geçmişte de, İnşallah gelecekte hep beraber öyle döneceğiz, gideceğiz.
Ee, tabii ki çok mutluyum, çok gururluyum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah onların da böyle güzel günleri, koro şefleri olarak, sanatçı olarak, müzik öğretmeni olarak. Sanatçılık ayrı, T R T kökenliyim ben de. Ama devam ettirmek istiyorum. Bazen durmuşum, duraksamışım, yürümemişim. Alev elimden tuttu, teşekkür ediyorum. Evet, tüm velilerim, Olga, Deniz Hanım, ondan sonra Sibel Hanım, Berin Hanım, Eren yeni tanıdım, Turhan Bey, bugün, dün, geçmiş, gelecek. Nuray Açım'a da çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki aramızdasınız, iyi ki varsınız, iyi ki varız, sizler öyle. Ben tekrar çok mutluyum.
Aileler ve kızlarımızın adına
Evet, bu kadar mutlu oldum. Evet, evet.
bir şöyle kucaklayarak bu kameralara bakın.
Evet, teşekkür ediyorum. Size de armağan ediyorum ama.
Bravo.
Ben diyeceğim, e, çok teşekkürler.
Sevgiler.
Bu güzel
Ee, çok güzel şeyler yaptık ve ben bundan dolayı çok e, hoşlandığım gibi bir şey oldu. Ve diğer kişiye geçiyorum, o da Asya. Ben de teşekkür ederim.
Ben de teşekkürler öğretmenimize bu kadar e, ilgi gösterdiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Öğretmenimiz bize bu kadar e, ilgi gösterdiği için, bize öğrettiği için.
Çok teşekkür ediyorum öğretmenim. Hepimizin adına tekrar teşekkür ediyorum ve yani e, çok iyi davranıyorsunuz bize, hiç kızmıyorsunuz, çok güzel öğretiyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ederiz sizlere.
Bugün günümdü. Konserler
Öğretmenim, e, sizin kızmanız yani e, pamuk gibi gelir yani. O sizin güzelliğiniz. E, kızsanız da pamuk gibi oluyorsunuz. Ondan dolayı yani biz bunu kızmış sayılmıyoruz.
Hani yıllar öncesinde
Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Şimdi herkese görüşürüz. Bir dahakine yaptığımız konserleri de çekeriz.
Evet. Şimdi dönün etrafında öğretmeninizin. Ben asıl sunucuya vereyim. Kendisi de çok güzel konuşuyor, çok güzel sunuyor. Ben edebiyat öğretmeniyim, yirmi yıllık ama iki lafı toplayamadım. Hemen takdim ediyorum.
Estağfurullah. Ne demek? Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza gönlünüze sağlık. Çok teşekkür ederiz. Harikasınız. Teşekkürler.
<laughs> Ciddi almıştım.
En sevdiğim konulardan biriydi. Evet, bence. Bir şey söylemek istiyorum Nuray'cığım. Ben sana da teşekkür ediyorum. Sende de kendimi çok buluyorum. Bende de seni buluyorum. Arkadaşlarımda da öyle. Sana da buradan tebrikler yapıyorum. Bir dahakine inşallah seni de
Öğretmenimi alkışlıyoruz.
Altın değil.